Selamın aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi Zoom'u nasıl bilgisayarımıza kuracağımızı sizlere kısa yoldan anlatacağım. Şimdi Google Chrome'umuza giriyoruz. Bilgisayarınıza virüs bulaşmayacak, korkmayın. Buraya Zoom indir yazıyoruz. Zoom indir. Enter. Evet arkadaşlar, şimdi ee, bakın Zoom Club falan diyor ya, ona giriyorsunuz arkadaşlar. Bakın bura değil. Görmüş olduğunuz gibi size böyle bir sekme atacak. Bunlara girmeyin. Bunlar e, yüklediğiniz zaman açılmayacak türden şeyler. Download Center Zoom diyoruz. Bakın. Down diyor. Ona basıyoruz arkadaşlar. Ve Zoom hemen sol altta iniyor arkadaşlar. İndiği zaman bize böyle bir ekran gelecek. Aç. Şimdi ekranımıza çalıştır diye, mesela bizimki acar olduğu için arkadaşlar böyle izin verme şey geliyor. Ben yine de yükle diyeceğim arkadaşlar. Şimdi Zoom'umuz açılacak. İsterseniz bu ekranı bir alta indirelim. Zoom'umuz açılıyor arkadaşlar. Şöyle. Ben de zaten Zoom yüklüydü arkadaşlar. Zoom'umuz yüklendi. Her yüklemenizde böyle, her Zoom'u açmak istediğinizde böyle olacaktır arkadaşlar. Zoom'umuz yüklendi şu an. Şu an meeting'e basıyoruz ve buradan hangi şeyi isterseniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela buradan atıyorum. İstediğiniz ismi yazabilirsiniz. Mesela Ömür mü diyelim? Ömür. Mesela Mustafa mı diyelim? İsterseniz kendiniz de şuradaki emojilerden gülücük mülücük her şeyi atabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.